Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Super Bear Adventure'de tüm easter egg ve gizemlere bakacağız. Şimdi ilk gizemle başlayalım. Burada, şurada bir delik var. Oradan giriyorsunuz. Sonra ilerliyorsunuz. Bak burada bir yer var. Burada notlar var. Siz okursunuz. Ya da ben sizin için okuyayım. Siz okuyun hatta. Ben içimden okuyacağım. Bunu bizim Moray'ı yazdı, yani kardeşimiz. Bizi bundan içirmişler ama bir şey olmamış. Şu not yazıyor. Tamam, ilk gizeme baktık. Şimdi ilk easter egg'e bakacağız. Bu sefer easter egg. Böyle buraya çıkıyorsunuz. Burada böyle dur. 1 2 sonra böyle yapıyorsunuz. Dur, olmadı. Aldı. Bakın. Tamam. Backrooms'a gittik şimdi. Dur. Şuradan kapansın da öyle. Bakın Backrooms. Backrooms. Arka odalar yani Türkçesi. Bak buraya geliyor. Bize böyle bakıyor. Tamam. Tamam, ilerleyelim. Sırada ben de pusayım ki gelmesin. He. Bir yerde sesleri geldi.
Buradan o Ayı Köyü'ne geri dön butonuna basmadan gideceğim. Şuradan yani. Ayı Köyü'ne geri dön butonuna basmadan gideceğim Ayı Köyü'ne. Öyle bir yöntemi var. Hep aynı yerden dönüp dolanıyorum ben. Burada herhalde. Burada bir şey yok. Şuralarda bir yerdeydi. Burada bir tane ayıcık vardı. Ay geldim. Buradan da atlıyorsunuz, gidiyorsunuz. Eve. Eve derken. Şimdi de ikinci gizemimize geçelim. Easter egg de sayılır, gizem de. Bunu bilmeyen kimse yok. Bakın burada bir buton var. Bu buton bastığınızda gizemli bir parkur açılıyor. Bunu da bilmezseniz Super Bear Adventure bilmezsiniz yani. Video yorumlayanların bile bunu bileceğini düşünüyorum. Bu arada abone olup like atmayı unutmayın. Shorts videoları sayesinde 350 abone olduk. Yani 1000 abone olmak amacım sadece. Hatta siz 1000 değil 2000, 3000 falan yaparsanız her gün çekerim video. İhtimalim de olabilir. Böyle. Siz bu parkuru geçtiğinizde bunu veriyor size. Ben de aldım zaten. Çünkü o parkuru tamamladım. Şuradan geri kapatalım.
Bir de arkadaşlar şurada bir taktik verin bana. Ben şu en sonuncu ayı bulamadım. Şu boss savaşından sonra gelen ayı 175 para toplayıp 175 para karşılığında kapısını açtığımız ayı 9 dakikada olmadan tamamlayabilmemiz için bir taktik verin. Yorumlarda da yazın yani. Abone olup like atmayı da unutmayın. Neyse. Bir tane easter egg ya da gizeme geçelim şimdi. Diğer easter egg ya da gizemse şuraya evimize giriyoruz. Bakın size bir şey göstereceğim. Kamera moduna girmeniz lazım. Bakın burada 3 tane yumurta var. Burada beyaz noktacıklar var. Normalde burada koca evde fare delikleri vardı. Bak şurada da vardı. Ama yok. Dışarısı bembeyaz. Burası yok. Biz buradan geçtiğimiz zaman şey oluyor. Ben size garip bir şey söyleyeceğim. Şurada bir delik var. Ama orada bir şeyler gözüküyor. Delik değil ama bir şeyler gözüküyor. Bakın. Çok garip değil mi? Bence çok garip. Oha lan. Duvarın içinden geçtim. Selam. He. Bir de burada banyoya giremiyoruz. Banyo falan yok burada. Fare deliğinden banyoya giriyorduk ama orada yok. Bakın bu fare deliği nerede? Fare deliği yok burada. Nasıl yani? Bak burada hiçbir şey yok. Burada var. Bu bir illüzyon mu? Gerçekten bir illüzyon gibi. Gerçekten yok la. Fare deliği nerede? Bak burada hiçbir şey yok. Ama burada bir şey var. Bu easter egg sayılmaz. Gizem 3 sayılır. Burada herhalde eve hırsız gelince buradan gözetim altına alıyoruz. Bakın kendimi görüyorum. Kendimin tam karşısındaki yerde bu delik. Karşımda bir delik yok ama. Çok garip.
Yoksa şu Minecraft'taki yapı kapışmalarında yaptığı bloklarda bir yüz hem gözükmüyor, bir yüz gözüküyor olan betondan mı yapılmış? Oh. Şimdi erkekte gizemimiz var herhalde. Evet. Yok, easter egg sayılır o da. Şimdi ikinci easter egg'imizi göstereyim.
Well, what a night, Derek. Two great teams.
İkinci miydi, üçüncü müydü?
Oh, Stuart, hang on. Look at opportunity. Oh, a goal! And is that going to be the one that wins it for them?
Tamam. Şimdi easter egg'i göstereceğim. Bak burayı açıyorsunuz. Sonra buradan atlıyorsunuz. Burada çöl evi var. Ama burada bir easter egg falan yok. Bakın kapısı yok, içeri giremiyor. Bu garip bir şey. Gariplik. Gizem de değil, easter egg de değil. Bakın buraya geliyorsunuz. Burada bir logo var. Logoyu yorumlarda yazın. Burada garip bir logo var. Piramite benzetebilirsiniz ama bu logo piramit değil. Farklı bir şey. Şimdi bir tane de taktik midir, gizem midir belli olmayan şey. Bu tüpleri açıyorsunuz. Parkurda bedava yol alıyorsunuz burada bak. Şöyle bedava yol geçiyorsunuz. Sevmediğiniz bir yerdeyseniz ama. Bakın böyle yapıyorsunuz. Sonra böyle yapıyorsunuz. İşte geçtik parkuru direkt. Öyle bir easter egg var ama paraları almıyorsunuz. Bu arada buna niye easter egg dedim anlamadım. Ha. Uy uçtum ne? Aa, yetişmedim herhalde derken yetiştim. Ben birazcık mola yapıp verelim mi? Düştüğümde mola biter. Yanlışlıkla video biter diyecektim. Düşersem video biter diyecektim, hemen düştüğümde. Bak burada möjüler var. Burada taş kağıt makastaki taş kağıt ve makas çıkıyor. 3 tane olduğundan belli olabilir. Bir de ipucu verseler direkt anlarsınız. Bakın bizim ayı. Bizim ayı normalde böyle değil. Çakma ayı o zaman bizim. Yeah.
Diğer gizemimiz futbolda. Futbol. Yok, diğer easter egg'imiz. Üçüncü easter egg. Diğer easter egg. Burada bakın dolaplarla alakalı. Bak bu dolaplarda normalde hiçbir şey olmuyor. Ama bu dolapta gizemli bir yer var. Buraya girdiğinizde böyle bir altın top karşılıyor size. Açın ve gidin. <clears throat> Bakın buraya gittiğinizde de top çağırıyorsunuz ve top altın geliyor. Orada topun büyüklüğünü değiştirebiliyor muyuz? Değiştiremiyor muyuz? Buradan da üstlerinizi alıyorsunuz. Kırmızı da kırmızı üst, mavi de mavi üst. Bak kırmızı topu orada. Topu büyük yaparsam ne olur? Değişti işte. Neyse. Bakın gizemli bir şeyimiz daha var. İlk başta buradan ayrılalım. Koca topla alakalı bu. Koca topu buradan çıkaramıyorsunuz normalde ama size çıkartabileceğim. Bak geçmiyor ama bak orada sıkıştıracağım. Nasıl sıkıştıracağım derseniz şöyle. Sıkıştırılıyor da ben sıkıştıramadım. Bir tane daha easter egg'imiz var. Easter egg'in gizemli bir hikayesi var. Bana göre aslında. Bak. Aslında bir tane easter egg var bakın. Dördüncü easter egg. Bakın bunu böyle açabiliyorsunuz. Ve yemeye çalışırsanız yemiyorsunuz. Zaten yemezsiniz. Oyun. Bakın burada gizemli bir duvar var. Açtım. Ve burada kocaman bir sırçıka var. Yani arkamdaki ördek. Kocam var. Burada gizemli bir hikayesi var. Bana göre şöyle. Aslında şu kovanda Moray'ın bize silahla ateş edince Sırçıka saldırıya karşı bizi korudu ve kocaman oldu. Bu da aslında yani bir insan ile mor ayı aslında işbirliği yapıyor. Mor bilim insanı da bu cihazı alarak bir tane sırçıkayı alıp belki buraya hapsedip Onu o cihazla büyütmüş olabilir. Sonra buraya hapsetmiş olabilir. Bu büyüyünce de. Yani öyle bir hikayesi var bunun. Ama konuşmuyor. Çünkü donmuş. Isıtar mıyız? Isıtamaz mıyız? Kırmayı da deneyebilir ama hiç olmuyor. Çıkaramazsınız. Ama onunla futbol oynayabilirsiniz. Ha. Bu da bir o bu kutu aslında. O buza şey koymuyoruz. Bu kadar yeterli mi acaba? Yetmez mi? Bence yetmez. Bir easter egg daha göstereyim, yeterli bence. O sırada siz de kanala like atıp abone olun. Easter egg değil bu. Bu bir taktik. Böyle taşı elinizde tuttuğunuzda bakın normalde siz eşya dönüşünce taşı elinizde tutamıyorsunuz. Ama taşı elinizde tutup eşya dönüşürsünüz. Bakın eşyayı o taş götürüyorsunuz ve küçücük bir kuş nasıl taş götürsün be. Ve komik bir şey göstereceğim size. Videoyu buraya kadar izlediğiniz için bakın. Durdu. İlk başta böyle yapayım. <laughs> Bakın. Bakın öyle çok komik oldu. Değil mi böyle çok komik he. Ben daha önceden gördüğüm için gülmüyorum. <laughs> Bu ne oğlum? O sırada siz kanal fotoğrafınıza böyle bir fotoğraf ekler miydiniz? Bakın. Şöyle ters dönmüş ayı fotoğrafı. Yani tam bu kadardı. Umarım eğlenmişsinizdir. Videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz ve bay bay.